Evet, şimdi kuş pisliğini arabanın boyasına zarar vermeden kolayca nasıl çıkarabiliriz? Onu göstermeye çalışacağım. Bakın şu anda su döküyorum. Peçete. Evet. Şimdi birkaç dakika bekliyoruz bu şekilde. Evet, şimdi birkaç dakika sonra bunu temizleyeceğiz. Bakın şöyle. Şöyle alacağız. Şöyle. Tabii bu biraz fazla beklemiş. Biraz kalın bir kuş <laughs> dışkısı. Onun için biraz daha bekleyeceğiz. Birkaç dakika daha. Şöyle. Şimdi bunu nemli tutup orada yani yormadan çözmesini sağlıyor. Yani hiç yormadan çözdük onu. Şimdi bunu biraz daha bekliyoruz. Evet, kuş pisliği biraz kalın, çok kurumuş. Onun için herhalde biraz daha fazla bekleyeceğiz. Ya şimdi 2 dakika kadar bekledik yine. Biraz kalın bir kuş dışkısı. Şöyle az bir şey kaldı. Şu şekilde. Biraz daha beklememiz gerekebilir. Çok fazlaymış. Şöyle yormadan. Orası daha tam ıslanmamış. Bekliyoruz. Evet, bu şekilde tertemiz ediyoruz. Şu şekilde. Bay bay.